Hikayeler anlatabiliyordu. Aynı dili konuşmalarına gerek kalmıyordu.
Eren ve Erman Özdemir kardeşler bu mütevazı ortamda bir müzik efsanesini yaşatıyor. Dedeleri Ahmet Özdemir çok ünlü bir klarnet imalatçısıydı ve bu kardeşler bu aile geleneğini devam ettiriyor. Atölyeleri burası mı?
Evet, burası.
Harika. Aile dostları Mithat Işık beni onlarla tanıştıracak.
Merhaba.
Merhaba. Atölyenin yeri gerçekten muhteşem. Tabiatın ortasında. Dedenizin atölyesi de burada mıydı?
Evet, burasıydı.
Bu atölyede ilk klarnet ne zaman yapılmış?
1949 senesinde.
1949'da.
1949 ha? Vay canına.
Evet.
Uzun zaman önce.
Ama klarnetin tarihi çok daha eskiye gidiyor. Yerel halk klarnetin Türkiye'ye İpek Yolu üzerinden Güneydoğu Asya'dan gelen bir Hint enstrümanı olan zurnadan türetildiğine inanıyor. Zurnanın 13. asırda Osmanlı ordusu bandosu tarafından Avrupa'da çalındığını gösteren belgeler bulunmakta.
Tamam. İşte bu tahta parçasıyla başlıyorsun ha?
Evet, bununla.
Peki ne odunu bu?
Gül ağacı.
Gül ağacı.
Evet.
Aa, klarnet kökeni Hindistan olan ve İpek Yolu üzerinden Türkiye'ye gelen gül ağacı kerestesinden yapılıyormuş. Düğmeler bunlara takılıyor değil mi?
Bunlar parmakları ayarlamak için değil mi?
Tabii tabii.
Ha.
Ha, anladım.
Onlara tuş deniyor evlat, Yüce Tanrım.
Şimdi bu tarafa mı geçiyoruz? Tamam.
Tuşlara hassas bir şekilde boyut veriliyor ve sonra gövdeye takılıyor.
Sonra da buraya takılıyor öyle mi? Ona sorar mısın? Bir klarnetin yapılması başından sonuna kadar ne kadar sürüyor?
Özel bir klarnet isteniyorsa bir yıl sürüyormuş.
2 hafta.
Ama basit bir klarnet 2 haftada bitiyor.
Onlardan klarnet alan ünlü klarnetçiler var mı?
Woody Allen, Bon Jovi.